Ben ERUDITE takım kaptanı Abdullah Furkan Çiftçi. ERUDITE takım olarak geçtiğimiz sene Eylül ayında çalışmalarımıza başladık. 15 Temmuz 2022 TEKNOFEST 463913 ID'li ERUDITE takım kaptanı Abdullah Furkan Çiftçi. Bugün otonom uçuş kanıt videosuna gerçekleştiriyoruz. Arm ediyorum. Otonoma geçiyorum. Görev başarılı.
İHA'mızın ana gövde montajında 2 adet karbon fiber plaka, PPRC boru ve 3 boyutlu yazıcıdan aldığımız malzemelerle montajını yapacağız.
Ana gövdemizi oluşturmuş bulunmaktayız. Şimdi ise ana gövdemizin motor bağlantı parçalarını 3 boyutlu yazıcıdan ürettiğimiz PLA malzemesi ve üstüne gelecek plexiglas malzemesiyle birleştirip daha sağlam bir yapı elde etmemizi sağlayacağız. Ana gövdemize motor tutucu bağlantılarını yerleştirmiş bulunmaktayız. Şimdi ise 3 boyutlu yazıcıdan aldığımız malzeme ile alanımızı daha fazla genişletmek için tekrar kat çıkacağız. Katımızın zemini karbon fiberden olacak yine.
İHA'mızın ayaklarını sönümleyici özelliğe sahip alüminyum borular kullanarak 3 boyutlu yazıcıdan bastığımız T parçası ile vidalar kullanarak sabitledik. Sönümleyici olarak da İHA'nın yönünü gösterecek şekilde renklerini ayarladığımız EVA malzemeleri kullandık. Gövde ile ayak bağlantı parçasını da gene 3 boyutlu yazıcıdan bastığımız PLA malzemesi ile monte edeceğiz. Vida ile monte edeceğiz.
Tasarımımızın analizlerinden bahsedeceğim. İHA'mıza 7 metre bölü saniye hız verilmiştir burada. Oluşan hız kontürümüz İHA'mızın arkasında 5 metre bölü saniye arka kısımda. Üst ve altlarında ise 8 metre bölü saniyelik hız bölgeleri oluşmuştur. Tamam. Diğer bir analizimizde ise 7 metre bölü saniye hızda giden İHA'mız üzerinde en fazla 32 Pascal, en düşük eksi 56 Pascal basınç oluşmaktadır. Tasarım üzerinde bunu görüntüleyebilmekteyiz.
Görev mekanizmamız 3 parçadan oluşmaktadır. Kapak, kapak tutucu ve su haznesi. Su haznesi kablolar yardımıyla İHA'mızın gövdesine bağlanmaktadır. Burada görülmüş olan bütün parçalar özgün bir tasarımdır. Çalışma prensibine gelecek olursak, su haznesi suya girdiği zaman kapak üzerinde bir kaldırma kuvveti oluşacaktır.
Bu kaldırma kuvveti kapağın yukarı yönde hareket etmesini sağlar. Kapak tutucu ise kapağın mekanizmadan çıkmasını engellemektedir. Yeterli miktarda su dolduktan sonra İHA su haznesini yukarı yönde hareket ettirecek ve tekrardan kapak üzerinde bir basınç oluşmasını sağlayacak. Kapağın aşağı yönde hareket ederek sistemden su çıkışını engellemesini sağlayacaktır. İkinci aşama olan su boşaltma işlemine gelecek olursak, İHA'mızda kullanmış olduğumuz servo motor sayesinde kapağımız tekrardan yukarı yönde çekilecek ve su haznemizin içinde bulunan sular hızlı bir şekilde sistemden dışarı atılacaktır. Bu olarak sistemin montajını göstereceğim. İlk önce kapağımızı alıyoruz. Su haznemizin içinde bulunan yuvamıza yuvalarını yerleştiriyoruz. Kapak bu şekilde yukarı aşağı hareket etmektedir. İkinci olarak da kapak tutucumuzu şurada bulunan klipslere geçiriyoruz. Ve sistemin montajını bitirmiş bulunmaktayım. Şimdi görev mekanizmamızı çalıştırıyorum. İlk önce İHA ile birlikte aşağı indireceğim. Ve su haznesi yeteri kadar dolduktan sonra tekrar eski konumuna çekeceğim. Su haznesinin dolmasını bekliyorum. Su haznesi doldu. Şimdi kaldırıyorum ve servo motoru aktif hale getireceğim. Servo motoru aktif hale getiriyorum. Bu kadar.
Ana gövdenin montajı bitirdikten sonra elektrik elektronik montajına devam ediyoruz. Şimdi gövde ile güç dağıtım kartının montajını yapıyoruz. ESC'lerin güç dağıtım kartı ile montajına devam ediyoruz.
Motorlarımızın bağlantılarıyla devam ediyoruz. Motorlarımızın ESC ile bağlantılarının yönlerini önceden kontrol ettik ve ona göre bağlantıları tamamladık. Güvenlik için motorumuzun kablolarını boruların içinden geçirerek fazla olan kısımlarını kestik. Şimdi bağlantıları tamamlıyorum.
Motor bağlantılarımız tamamlandı. Şimdi elektrik elektronik montajımıza devam ediyoruz. Öncelikle kumanda alıcımızı arkasına taktığımız çift taraflı bant ile gövdeye sabitliyoruz. Sabitlediğimiz alıcının pinlerini yönünü kontrol ederek güç dağıtım kartımıza takıyoruz. Daha sonra uçtan uca şifreli telemetrimizi yine aynı şekilde arkasına taktığımız çift taraflı bant ile gövdeye sabitliyoruz. Pinlerini uçuş kontrol kartımıza takıyoruz. Uçuş kontrol kartımızın önüne sabitlediğimiz GPS'i yönünü kontrol ederek yapıştırıyoruz ve yapıştırdığımız GPS'in pinlerini yine uçuş kontrol kartımıza takıyoruz. GPS'e bağlı olan güvenlik switch'imizi arkaya sabitliyoruz. Daha sonra güç modülümüzü bir ucunu güç dağıtım kartımıza yönünü kontrol ederek takıyoruz. Diğer ucunu bataryaya takmak için bırakıyoruz ve uçuş kontrol kartımıza giden pinlerini power modülümüze takıyoruz. Kamera modülümüzü kendi tasarladığımız parçamıza vidalar yardımıyla bağladık ve bağlantısını Raspberry ile tamamladık.
İHA'mızın emniyet özelliklerinden bir adet sigorta, bir adet akım kesici bulunmaktadır. Bataryayı bağlayarak bu testimizi gerçekleştirelim. Bataryayı bağlıyorum. Şu an akım kesici kapalı durumda ve multimetre 0 değerini göstermekte. Akım kesiciyi açık durumuna getirdiğimde voltajımız yükselmektedir. Testimiz bu şekilde.
Kavramsal tasarım raporunda Jetson Nano'yu kullanacağımızdan bahsetmiştik. Ama artık Türkiye'de satışı olmadığı için Raspberry Pi'ye geçiş yaptık. Raspberry Pi bizim otonom olarak çalıştıracağımız kodları derleyen bilgisayar. Aynı zamanda görüntü işlemeden alınan verileri kullanabilmek için de Raspberry Pi'nin kendi kamera modülünü kullanıyoruz.
Aracımızın otonom olabilmesi için görüntü işleme ile beraber yazdığımız kodları Visual Studio Code uygulamasında derledik. Bu kodları drone simülasyon uygulaması olan Gazebo'da test ettik.
Gövdemizin ağırlık testini yapmak için kullanacağımız ağırlıklarımız 4 kilogram geliyor. Görüldüğü üzere 4 kilogram ağırlıkta PPRC borularımızda herhangi bir esneme görülmemekte. Kavramsal raporumuzdaki tasarımımızla imal ettiğimiz drone arasındaki farklardan bahsedeceğim. Öncelikle su haznemiz sabit ayaklarla bu gövdeye bağlıydı ve İHA'mızı suya çok yaklaştırmış oluyorduk. Bunun önüne geçmek için iplerle bağladık ve serbest bir şekilde gövdemize bağladık. Servo motorumuz aynı şekilde duruyor. İçerideki kapakçığı çekmek için alt taraftaki servo motorumuz. Ayakları katlanabilir ayaktı su haznesinden dolayı. Su haznesini değiştirdiğimiz için ayakları da sabit ve daha dayanıklı hale getirebildik. Gövdeye basan parça kavisliydi. Bunu düz gövdeye tam basan bir parça haline getirdik. Kamera tutucumuz servo motorlarla destekliydi. Bunun tasarımını da elle ayarlanabilir bir tasarım haline getirdik. Motorlarımız, motor değişikliğine gittik. 380 kV'lık motor kullanıyoruz. Çünkü stokta istediğimiz motoru bulamadığımız için bu motoru tercih edebildik. 6S'lik bir motor ve 6S'lik bir bataryaya geçiş yapıldı. 7000 mAh'lik batarya. Bunun yanında 15 inçlik karbon fiber pervanelere geçiş yapıldı. Önceki kullandıklarımız 12 inç pervanelerdi. Değişiklikler bu kadar.